Şampiyon takım Ankara Halı Saha Ligi'nde günün son maçının ardından iki takım oyuncuları Tunahan ve Ethem'le birlikteyiz. Bugün Anadolu Gençlik ve Haddini Bilbao gerçekten iki takım da mükemmel bir mücadele sergiledi sahada. İnanılmaz seyir zevki yüksek bir maçtı. Sözü direkt onlara bırakmak istiyorum. İlk söz hakkını Tunahan'a vermek istiyorum. Evet Tunahan, bugün maçtan 3 puanla ayrılamadınız ama gerçekten çok zevkli, çok keyifli bir maçtı benim için. Sen neler düşünüyorsun maç hakkında? Muhtemelen sen de benimle aynı görüştesindir. Söz sende.
Hayırlı akşamlar. Zaten 3 puan için gelmiyoruz buraya. Güzel maç yapmak için geliyoruz. Keyifli maç yapmak için. Böyle güzel arkadaşlar oynadıkça da zevk alıyoruz. Hem güzel maç oldu, hem güzel insanlarla oynadık. Ethem'i yıllar öncesinden tanırım. Yaklaşık bir 10 yıllık geçmişim var zaten. O zamandan beri sevdiğim, hatta beraber oynadığım bir arkadaşım. Güzel de genç bir güzel bir takım olmuşlar. Güzel de mücadele ettiler. Kendi takımımı da tebrik ederim. Karşı takım Haddini Bilbao'yu tebrik ederim. Ethem kardeşimi özellikle tebrik ederim. Sakatlıktan döndükten sonra kendini iyi toplamış. Bizim takımın da ayağına sağlık. Kadromuz yavaş yavaş lige gelmeye başlıyor. Geldikçe de tabii ki beraber oynadığımız arkadaşlarla oynadıkça da takım oyunu daha iyi sahaya yansıtıyoruz. Yine eksiklerimiz var. Yine tam takım gelemedik. Ama olsun, biz bugün keyif aldık. İnşallah rakip takım da keyif almıştır. Önemli olan bu. Zaten 11-12 gecenin bir yarısı evde eşimizi çocuğumuzu bırakıp geliyorsak sırf bunun için geliyoruz. Ben de onun bugün amacına ulaştığını düşünüyorum. O yüzden bundan sonraki maçlarına da kardeşime ve takımına başarılar diliyorum. Hayırlı akşamlar.
Tunan abinin dediği gibi 10 yıla aşkın bir şey tanıştığımız var. Kendisinin zaten efendi adam olduğunu biliyordum ama arkadaşlarının da böyle olduğunu gördükçe daha mutlu oldum. İyi ki onlarla oynadık bugün. Maç berabere bitti. Maçın hakkı zaten beraberlikti. İki takım da ortada top oynadı. İzleyen olduysa zaten keyif almıştır. Biz maç içinden çok keyif aldık. Tunan abigile de başarılar diliyorum. Zaten onların kendi arkadaşları geldiği zaman üstlere tırmanacağını çok iyi biliyorum. İki takımda da Rıdvan ve İsmail vardı ayrı ayrı. Onlar bugün maçın kaderini değiştirdi bence. Bundan sonra da başarılar dilerim. Arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Çok güzel mücadele etti. Hayırlı akşamlar.
Ben de tekrardan iki takım oyuncularına teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.